Üniversite ilişkilerinde birçok programlar sunuyoruz aslında. Akademisyenlere özel programlar, öğrencilere özel programlar ve bir takım işbirliklerine dayanan programlarımız var. Aslında temelde beceri geliştirme, öğrenciler açısından baktığımızda, araş-, akademisyenlere araştırma konularında destek verme, kendi açımızdan düşündüğünüz zaman da iyi öğrencileri erken yaşlarda belirleyerek I B M'e katabilir miyiz acaba diye çeşitli yarışmalar, ders destekleri, danışmanlık destekleri veriyoruz.
Türkiye'de I B M ile işbirliğimiz yaklaşık iki bin beş yılında Jale Akyel'le tanışmamızla başladı. Sürdürülebilir tedarik zinciri ve lojistik sistemlerinin tasarlanmasına yönelik bir araştırma merkezi kurmak amacıyla S U R projesini hazırladık ve I B M tarafından kabul gördü. iki bin yedi yılında bu ödülümüz I B M tarafından onaylandı ve iki bin sekiz yılında I B M'in verdiği fonlarla bu merkezi kurduk. Dünyanın diğer üniversitelerinde de e, kullanılmak üzere eğitim materyalleri hazırlayıp bunu I B M üzerinden e, dağıtmayı planlıyoruz. E, bu merkezde e, öncelikle e, geliştirmek istediğimiz şeyler e, kavramsal altyapıyı oluşturmak. E, bu kavramsal çerçeve iki ana bileşenden oluşuyor. Birisi modelleme tarafı, iki, ikincisi ise elde edilen bu karmaşık matematiksel problemi çözmek amacıyla geliştirilecek çözüm algoritmaları tarafı. E, bu bağlamda I B M'in ürünlerinden birisi olan e, iLog Cplex e, çok işimize yaradı. Çalışmalarımızın ikinci önemli e, kapsamı ise, bacağı ise e, endüstriyel projeler. Çünkü bu kavramsal modelleri e, ve çözüm algoritmalarını geliştiriyoruz ama görmek istediğimiz önemli şeylerden birisi acaba endüstride ve gerçek hayatta bu kavramlar nasıl yer buluyor, nasıl uygulama buluyor, nasıl değer yaratıyor? E, Koç I B M Tedarik Zinciri Araştırma Merkezi'nde yaptığımız çalışmaların üçüncü bacağı ise tamamen eğitim ve insan yetiştirmeye dayalı. Dolayısıyla eğitime çok önem veriyoruz. Bununla da yetinmeyip aynı zamanda e, en önemli projelerimizden birisini e, Future Internet konusunda aldığımız projeden söyleyebilirim. Bu Future Internet projesi kapsamında Avrupa topluluğu geleceğin internetini yaratmayı düşünüyor ve bu geleceğin internetinin endüstriye ve insanlara nasıl faydalı olacağına dair projeler e, belirliyor. Bu kapsamda I B M Haifa Laboratuvarı, Koç Sistem ve Arçelik de yer almak üzere bir proje önerisi sunduk.
Finest projesi bizler için önemli ve ilginç bir konu. Bu projenin içerisinde I B M'i görmekten biz son derece mutlu olduk.
Koç I B M Tedarik Zinciri Araştırma Merkezi bünyesinde e, afet lojistiği ve afet yönetimi konusunda yaptığımız çalışmalar var. E, bu çalışmalar İstanbul Büyükşehir Belediyesi, TÜBİTAK ve I B M desteğiyle devam etti. I B M'in bu konudaki desteği için e, teşekkür ediyoruz.
I B M'den ilişkilerimize e, hem Mühendislik Fakültesi hem de Koç Üniversitesi olarak çok önem veriyoruz. Geçmişten beri süregelen bir zaten e, birlikte çalışma süreci var. Bu birlikte çalışmalarımızı daha güçlü bir şekilde sürdürmeyi hedefliyoruz.
Türkiye'de bulut bilişim konusunda, daha önce de bilgisayar sistemleri konusunda pek çok araştırmalar yapıyorduk. Bu vesileyle ilk etapta tabii bu konuda senelerdir çalışan en büyük I T firması olan I B M ile çeşitli görüşmeler yaptık. Öğrencilerimle beraber yaptığımız projeleri üniversite akademi ortak çalışma programlarına başvurduk. İlişkilerimiz sadece araştırma geliştirme anlamında ve uluslararası boyutta değil, bizim eğitimimiz anlamında da çok iyi gidiyor. Ben I B M Türkiye'deki özellikle üniversiteler ilişkileri grubunun diğer I T firmalarıyla karşılaştırıldığında çok başarılı, çok etkin bir program yönettiğini düşünüyorum. I B M'e teşekkür ediyoruz.
Akademisyenlere e, projelerini yaparken küçük bir laboratuvar oluşturmalarına katkıda bulunacak e, ortak araştırma yarışması var. Donanım, yazılım ve hizmet desteği alabiliyor I B M'den.
İki ödül, araştırma ödülü I B M tarafından ödüllendirildik. I B M'den aldığımız bu ödül sanırım endüstri sektörlerimize büyük bir katkıda bulunacak. Öğrencilerimizin bakış açısını yerel değil, Türkiye çapında değil, Orta Doğu çapında değil, ulusal, uluslararası çaplarda düşünmesini destekliyor. Türkiye'de I B M'le olan ilişkilerimizi diğer e, yazılım, teknoloji firmalarıyla karşılaştırdığımızda I B M on üzerinden on.
Üniversite ilişkileri aslında ticari bir ilişki içermiyor. Tamamen gönüllülük üzerine dayalı, akademik ve beceri geliştirme anlamında ülkenin sosyoekonomik gelişimine katkıda bulunacak projeler yapmayı hedefliyor.